Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben şöyle hazırlandım. Annemin yanına gidiyorum. Yani iş yerine uğrayacağım. Sonra da annemle beraber eve gideceğiz. Yani annemlere geçeceğiz. Bugünü orada geçireceğim. Nasıl ilerler tam bilmiyorum ama videoyu bu şekilde başlatayım istedim. Günlük vlog tadında olacak ama içerisinde tarif de olacak. Haydi şimdi çıkalım. Ömer Alparslan. Ömer Alparslan'ın saçı başı <laughs> dağılmış bir durumda. Çünkü ben hazırlanırken babası da onu parka götürmüştü. Şimdi iş yerine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben iş yerine geldim. Annem gördüğünüz gibi bulaşıkları yıkıyor. Şöyle çöpünü toparlıyor. Babam gelip yıkayacak ama annem babamın kolaylık olsun diye çöpünü topladı böyle. Tencereleri de yıkıyor. Ömer Alparslan Bey'imiz de hemen yerine kuruldu. Meraklı böyle şeylere. Ömer Alparslan, anneanne ne yapıyor? Koluna da çorba döküldü. Çorba içti çünkü burada. <laughs> Dur dur kendisi. Ömer Alparslan sana hediye almış Muhammed abi. Getir aç bakalım. Ya çok teşekkür ederiz. Gel, gel aç bakalım. Hı, gel buradan aç. Ama teşekkür ettin mi abine? Hı? Arkadaşlar, Ömer Alparslan'a burada çalışan bir abisi böyle çok güzel bir hediye almış. Ömer böyle oyuncakları da çok seviyor. Hemen açayım mı? Aç diye böyle sabırsızlıkla bekliyor. Evet arkadaşlar, biz geldik. Böyle annem, oğlum, üçümüz tekrar karşınıza gelelim istedik.
Evet.
Şimdi kurabiyemizi yapmaya başlayacağız. Ömer Bey'imiz de bize eşlik etmek istiyor. Biz de kırmayalım dedik. Bu kurabiye benim sürekli yaptığım bir kurabiye. Bunu canım babacım istemiş. Demiş ki kızım gelsin yapsın. Dur anneciğim, sen koyacaksın. Ben malzemeleri söyleyeyim, annem yapsın. Ben yapacaktım ama şu anda karar değiştirdim. Çünkü Ömer izin vermiyor. <laughs> Annem yoğurursa daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, sizlere malzemeleri göstermek istiyorum. Burada 3 tane yumurta var. 2 tanenin sadece beyazını, bir tanenin de hem sarısını hem beyazını kullandım. 150 gram tereyağı, 100 gram margarin kullandım. Ben ikisini kullanmayı tercih ediyorum. 2 tane kabartma tozu, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 3 çay kaşığı tuz, çörek otu kullanacağım. Arkadaşlar tuzumuzu ekledik. Şimdi Ömer Alparslan şekeri ekliyor.
Akış.
Sirkeyi ekleyecek annem. 3 yemek kaşığı ekleyeceğiz.
Akış. Akış birazcık. Bak,
Dur anneciğim.
Bak.
Yumurtamızı ekliyoruz.
Sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi annem biraz yoğuracak. Evet arkadaşlar, 2 paket kabartma tozu ekleyeceğiz. Şu anda ben ekliyorum. Annem de o sırada yoğurmaya devam ediyor.
Anne baba.
Tamam oğlum, sen ikinci paketi de ekliyorum. 125 gram margarin yaparsanız yarı yarı malzeme bir paket yeterli oluyor. Unumuzu eklemeye başladık. Şu anda 3. su bardağını ekledi. Biraz yoğuracak. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Evet, 6. bardağımızı ekliyoruz. Yoğurdukça ekleyeceğiz arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz ama ne çok yumuşak ne de böyle sert. Arkadaşlar toplam 6,5 su bardağı un kullandık. Ve hamurumuz hazır. Artık şekil vereceğiz.
Gel anne, banyoda yıkayayım. O ne ya? Hadi banyoya gel, seni yıkayayım. Gel sen.
Evet arkadaşlar, şekil verme işlemi bitti. Şimdi yumurta süreceğim.
Evet, çörek otlarını da ekledim. Şimdi fırına vereceğim. 200 derecede güzelce olana kadar kalacak. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz oldu. Hatta biz birkaç tanesini yedik bile. Herkese bir sonraki günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir sonraki günden devam ediyorum. Amcam hacca gidiyor. İmam olarak.
Kafile görevlisi olarak.
Evet, görevli olarak gidiyor arkadaşlar. Biz de onu havalimanına uğurlamaya gidiyoruz. Onu yolculayacağız inşallah. Dünkü kurabiyeleri de annem de zaten amcam için hazırlamıştık. Şimdi gidiyoruz. Sizleri de çekeceğim inşallah. Arkadaşlar havalimanına yol bir saat. Yolumuz uzun. Ben de şöyle termosta su hazırladım. Kahve getirdim. Sallama çay getirdim. Böyle şimdi kahve içeceğiz yolda. Ne hayırlı evladım anne. <laughs> Şimdi havalimanına geldik. Amcam da gelmiş zaten içeride. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Heyecanlıyız doğrusu. İnşallah hayırlısıyla gidip gelsin.
İnşallah gidip gelmeye Allah nasip etsin, bizlere de nasip etsin.
Amin. İnşallah hepimize nasip etsin.
Amin.
Evet, amcam nerede? Evet arkadaşlar, amcamla vedalaştık, yolculadık. Rabbim inşallah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin inşallah Allah bizlere de nasip etsin.
Amin inşallah. İsteyen herkese en kısa zamanda Rabbim nasip etsin.
Amin.
Aynen, ne güzel kutsal topraklara gidecek ve görevli olarak gidiyor. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Artık inşallah döndüğünde görüşeceğiz tekrar. Onu öyle karşılamayı çok isterim. Şimdi artık gidiyoruz.